PowerPoint hiç ağlar mı? Etkili sunum teknikleri hakkında neler biliyorsunuz? Çok iyi bir fikriniz var fakat bunu aktarmakta zorlanıyor musun? Katıldığımız bazı etkinliklerde sunumların nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Bazı sunumlarda ise göz kapaklarımızı tutamıyoruz. Hepimiz iş hayatında sunum yapma ihtiyacı duyuyoruz. Fakat etkili bir şekilde sunum yapabiliyor muyuz? Varsayalım harika projeler yaptınız ya da dahiyane bir fikir buldunuz. Şimdi ise bunları yöneticilerimize ya da müşterilerimize sunma vakti. Kötü bir sunumla karşılaşmanız ve insanların karşınızda uyur pozisyonda olarak görmek sizi demotive edecek. Belki de sizi fikrinizin kötü olduğunu düşünmeye sevk edecek. Etkili sunum tekniklerini üç aşamada değerlendireceğiz. Sunuma hazırlık, sunumdan hemen önce, sunum sırasında. Hadi başlayalım. Burada dikkat etmemiz gereken ilk kural dinleyici kitlesi. Dinleyici kitleniz nerelerden katılıyorlar? Konuyla ilgili temel olarak neleri merak ediyorlar? Konu dinleyiciler için niçin önemli? Ve sunumdan sonra düşünceleri nasıl değişecek? Sunumun bir ana mesajı olmalı ve diğer tüm içerikler bu ana mesajı desteklemeli. Konuyla ilgili tüm bilginizi asla sunuma aktarmayın. Dinleyici kitlesiyle ilgili kritik, hayatını etkileyecek ya da karşı tarafta etki uyandıracak cümleleri barındırmalısınız. Sunumunuzun dinleyicilerin çoğunun anlayacağı dilde olmasına özen gösterin. Kısaltmalar, teknik terimler ve yabancı sözcüklerden kaçının. Sunumunuzun akışını iyi planlamalısınız. Bunu en iyi şekilde organize edebilmek için giriş, gelişme ve sonuç olarak üçe bölebilirsiniz. Giriş bölümünde sunumun amacı, kazanımlar ve sunum akışı şeklinde planlamalısınız. Gelişme bölümünde ise katkılarınız, mevcut durum ve idealde olması gereken durum, belirlenen problem. Sonuç bölümünde ise anahtar mesajlar, duyurular, sorular ve iletişim bilgileriniz yer almalıdır. İnsanlar öğrendiklerinin yüzde seksen üçünü görme duyusu ile kazanıyorlar. Bu yüzden yazı ve görseller dengeli kullanılmalı. Slaytlarınızda resim, grafik kullanımı akılda kalıcılık açısından fayda sağlayacak. Sadece yazı kullanmak üç kat, yazı ve görseli birlikte kullanmak ise altı kat akılda kalıcılığı arttırmaktadır. Süsleme amacıyla kullanılan görseller genelde ilgi dağıtır. Lütfen bunları kullanmayınız. Aktarmak istediğiniz veri ile kullanacağınız grafiklerin uyumuna dikkat etmelisiniz. Burada çizgi grafikleri yılların dağılımını göstermede, sütun grafikleri belli bir an için farklı dağılımları göstermede, pasta grafikler ise yüze tamamlayacağınız oransal dağılımları göstermede kullanabilirsiniz. Grafik açıklamaları eksiksiz belirtilmelidir. Grafiği hiç bilmeyen birisi baktığında ne grafiği olduğunu anlayabilmeli. Burada eksenlerin hangi değişkenleri ifade ettiğini, hangi verinin neyi ifade ettiğini, para birimlerini, yıl aralıkları gibi bilgiler net şekilde grafikte yer almalıdır. Sunuma hazırlık evremizi böylece tamamlamış olduk. Artık etkili bir sunum yapmak için hazırlığımız tamam.
Gelecek videolarımızda sunumdan hemen önce ve sunum sırasında neler yapmalıyız onlardan bahsedeceğiz. Merak ettiklerinizi yorumlarda bildirebilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.